Birçok kadın ilişkilerinde ya da hayatlarında gücünü partnerinden alıyormuş gibi hissediyor. İlişkiyi veya evliliği kendini tanımlayan temel bir durummuş gibi görüp kendi değerini ona göre biçimliyor. Fakat gerçek güç kimseye bağlı olmadan kendi ayaklarının üzerinde durmaya başladığında ortaya çıkar. Bağımsızlık sadece maddi özgürlük demek değil. Aynı zamanda duygusal ve zihinsel olarak kendi hayatının sorumluluğunu almaktır. Kendi hedeflerini gerçekleştirmek, kendi paranı kazanmak, kendi kararlarını almak, kendi değerini hissetmenin temelidir. Bir ilişki ya da partneri kendi değerinin ölçütü olarak görmek özgüveni zayıflatır ve duygusal bağımlılığı artırır. Gerçek güç başkasının ilgi ve onayına bağlı değildir. İçindeki güven, cesaret ve öz saygı seni güçlü kılar. İster ilişkide ol, ister tek başına, sen her halinle değerlisin, özgürsün ve güçlüsün. Kendi ayaklarının üzerinde dur, hayatını yönet ve gücünü fark et. Unutma, başkalarına bağlı olmadan yürüyen her kadın gerçek gücün sahibidir.